Kasım 2025 sınıflandırma dönemi duyurusu. Kasım 2025 sınıflandırma döneminde silah altına alınacak yedek subay aday adayı, yedek astsubay aday adayıyla er statüsündeki yükümlülerin 31 Ağustos 2025 dahil tarihine kadar yoklama ve askerlik hizmet tercihiyle celp tercihi işlemlerini E-Devlet'ten veya en yakın askerlik şubesine müracaat ederek tamamlamaları gerekmektedir. Sınıflandırma ve seçim sonuçları 27 Ekim 2025 tarihinde E-Devlet üzerinden yükümlülere duyurulacaktır. 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun 27. maddesi gereğince bu duyuru yükümlülere tebliğ mahiyetindedir. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiye https://msb.gov.tr/askeralma internet adresinden ulaşılabilecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Millî Savunma Bakanlığı Asker Alma Genel Müdürlüğü.